Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 3 Ekim Perşembe Ankara yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da 10 koşulu bir program bizleri bekliyor. 2 altınımız olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek tabii ki videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdi. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 çime çıkacak. 8 safkan yer alıyor. 3 ile 5 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, son koşusunda derecesiz kalarak sonuncu olarak pistten ayrılan bir tane isimle ben başlayacağım. O da Fesih Çetinbaş eşliğinde piste çıkmıştı. Yarış birazcık tempolu başladı. Çıkışta birazcık adapte olamadı ama ilk viraja girelisiye kadar bir ikinciliğe kendini attı, en dış kulvardan geldi ama sonra Zahana'dan yani ayaklarının bastığı şeyler var ya sevgili dostlar, onlardan ayakları kayınca atın üstüne oturdu kaldı ve de atı bir türlü zapt edemedi. Yarışta onun için o mesafede bitmiş oldu ve de kendi haline bir onunculuk elde etti, yani derecesiz kaldı 10 safkanın arasında. Yarın şimdi Müslüm Çelik'e teslim edildi. Tekrar Müslüm Çelik'le start alacak. Zaten Müslüm Çelik buna iki kere bindi. Üçüncü kere de kendisinde buluşacak. Bu kısa mesafede liderliği alırsa bir çırpıda bitirebilir. Bu safkana çok dikkat diyeceğim ben sevgili dostlar. 8'de başlayacağız. Sonra 3 nolu safkan Don Luca ekürüsüyle birlikte koşacak. Ercan Çankaya eşliğinde, birinde Mehmet Salih Çelik var. Üçü de eksik etmeyeceğiz. Sonra 4 nolu safkan ilk defa çime çıkacak. Yarış hayatına zaten Ankara'da başladı. İlk çim yarışında Ahmet Çelik'le o da ilk defa buluştu. İyi bir koşu gelecektir. Mutlaka değerlendirelim ve de bir nolu safkan da buranın yazılması gereken safkan olduğunu düşünüyorum. İlk çim yarışı Adana'da şartlı bir de Mehmet Akyoz'da çok yakın ara Salih Selal biten koşuda bir üçüncülük elde etti. Biri de es geçmeyeceğiz. 8, 3, 4 ve 1 sıralamam bu şekilde oluşacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim ikinci koşumuza. İkinci koşumuz saatlerimiz 14'ü gösteren şartlı 4 3 yaşlı Arapların 1300 metre çime çıkacak 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. 9 ile 10 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar.
Evet, burada baktığımız zaman Eğri Ok ilk yarış hayatına şartlı bir de kafaya aldı. Liderliği aldı. Kimseye de vermedi. Mehmet Salih Çelik de koşuyu kazandı. İkinci koşusunda da aynı şekilde liderliği aldı ama hemen rüzgarı Gökhan Kocakaya ile o gün için çok sert gelerek tam fotoda avlayarak 1-1,5 boyla hatta öne geçerek koşuyu kazanmıştı. Eğri Ok yine liderliği alacaktır. Sonuna kadar direnmeye çalışacaktır. İki ilk tercihimiz. İkinci atımız ilk yarışında Değer Ayhan Kurşun eşliğinde piste çıkmıştı. O gün için biraz geride takip etti ama viraj dönüldükten sonra liderliği aldı ve de yanına kimseye yaklaştırmadı. Bir ara son aksiyon ona Hişman Çizik'le yakalar gibi olmaya çalıştı ama Değeran Ayhan Kurşun'la temposunu koruyarak 2-3 boyla fark atarak koşuyu kazandı ilk yarış hayatında. Ben çok çok güzel bir koşu çıkarttı. İkinci tercihimiz bir. Sonradan Yeninoğlu Safkan Ercan Çankaya eşliğinde ikinci kez buluştu. Yaptığı son iki yarışında birinde Mehmet Salih Çelik, birinde Vedat Abiş vardı. Bu kısa mücadele içerisinde 1200'de aksiyonları o kadar güzeldi ki yani sonlarda şartlı 3 Maiden'da veda ederken Mehmet Salih Çelikler'in son koşusu şartlı 3'tü. Vedat Abiş de yine etkili gelip koşuyu kazanmasını bilmişti. Şimdi 100 metre uzayan mesafede sonlara etkili gelecektir. Mutlaka yazalım ve de burada ters yarış beklediğim bir isim daha var. O da Didem Hanım diyeceğim, Müslüm Çelik eşliğinde. Evet, sıralamam 2-1-7 çizgi 6 sürpriz adayımız. Evet, geçelim 3. koşu. Şartlı 4. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum 8 safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir nolu Sehar Ayhan Kurşun eşliğinde 5'te 2 yaptı. Büyük ihtimalle çıkacak, liderliği alacaktır. Son düzlüğe de lider girecektir. Hatta 3-4 boyda fark yapıp da girebilir. 61 kiloyu bakın bu liderliği sonuna kadar değerlendirebilecek mi, kaçabilecek mi, yarışı kazanabilecek mi? Aslında kazanma yakın gibi görünüyor ama ben burada 2 nol Didi Rumaja Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde sonlarda etkili gelecektir. Mutlaka yazalım, belki Serra'nın arkasına yatacaktır. Yani viraja belki 3-4 boy farkla girecek ama Serra Didi Rumaja da yani ayağına güçlü bir safkan, yere sağlam basan bir safkan. 2 ile değerlendireceğiz. Sonra 5 nolu Zulema Mert Ali Solmaz eşliğinde sonları gerçekten çok çok etkili gelen bir safkan. Son koşusunda Didi Rumaja ile de beraber koşmuş. Hatta Yengiz kafayı aldı ve bitirdi. Didi Rumaja o gün Arkasında konuşlandı. Hatta Toprak Su bir ara bariyer dibinden gelmişti. Diri Rumaja yine tazeledi ve ikinciliği aldı. Zulema da en sonda yani dıştan güzel bir sprint atarak geldi. Üçüncülüğe kendini attı. Sevgili dostlar, Zulema'yı da Mert Ali Solmaz'da mutlaka değerlendireceğiz. Benim sıralamam bu koşu için 1, 2 ve 5 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Üçüncü koşu için önereceğim safkanlar. Evet, geçelim dördüncü koşu. 7 plasa birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çime çıkacak. 8 safkan yer alıyor. 2 tane ekürümüz var. 3 ile 7 nolu safkanlar ekürü. 5 ile 6 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada bir nolu safkanla başlayalım. O gün için aslında çok iyi bir koşu çıkarttı ama Bonmant Müslüm Çelik'le gerçekten harika bir koşu çıkarttı. 1300 metre çimde geldi. Yani son virajdan sonra Berbudan yani bir nolu safkan virajda liderliği almıştı ama sonlarda Bonman Müslüm Çelik'le çok etkili gelip koşuyu kazanmasını bilmişti. Baktığımız zaman yarış tempolu gidecektir. Bir kesinlikle liderliği alacaktır. Kafayı alıp bir solukta bitirmeye yakın görüyorum Ayhan Kurşun'u ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu Safkan Kerküt. O da iki yarış gördü sevgili dostlar. İlk yarışını 1400'de Müslüm Çelik birazcık yordu gibi geldi bence atı. Önlerde tempo yaptırdı ama Belgratan o gün güzel bir koşu çıkarttı. Beray Çizik'le koşuyu kazanmasını bilmişti. Son yarışı yani ikinci yarışı İstanbul'daydı. 1300 metre çiminde bu sefer Ahmet Çelik en sonda bekleme yarışı yaparak sonlarda geldi geldi ama bir üçüncülük anca hanesine yazdırabildi. Yarın Kalkütta'dan yani iki nolu Safkan'dan da çok etkili bir yarış gelecektir. Benim size önereceğim ikinci tercihim. Ve de burada Altınoğlu Safkan var. Mert Ali Solmaz eşliğinde yaptığı son çim yarışı 1200'deydi. Mehmet Nuri Sunkar'la. Biraz geri planda kaldı ama yarın bakalım nasıl bir yarış seyredeceğiz. Yani sürpriz arayacak arkadaşlar 6'ya da bir çarpı atabilir. 1-2 çok çok önde, çizgi altı sürpriz adayımız olacak. Dördüncü koşuda önereceğim Safkan son safkanımız. Evet, geçelim 5. koşu handikap 15. 3 yaş Araplar 1300 metre kuma çıkacaklar. 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, geçen koşusunda Erişen Berk sevgili dostlar. Şimdi Ahmet Çelik de start alacak. Maiden koşusunda Fesih Çetinbaş eşliğinde çıktı, liderliği aldı ve de bitirdi. Sonra 1200 metre kuma çıktı. Kısalan mesafede Liderliği alamadı İsmail Yıldırım'ı. Çünkü Ukulele vardı, Koçav vardı. Onlardan daha seriydi ve de liderliği alamayınca bir üçüncülük elde etti. Ukulele çıktı. Eray Çizik'te bir beyaz bayrak aynı yarışı yaptı. Koç abi saldırdı ama pek başarılı olamadı. İkincilikte kaldı. Erişen Berk de İsmail Yıldırım'la sonlarda bariyer dibinden gelip burunla da olsa Utkan'dan üçüncülüğü kurtardı ve de kendisine bir üçüncülük elde etti. Şimdi Erişen Berk'e şimdi mesafe 1300. Yani bakıyorum burada onu rahatsız edecek bir safkan göremedim. Erişen Berk Ahmet Çelik'le ilk defa buluştu. Çık çık liderliği alacaktı. Tabii ki Altınoğlu Kader Gücü olsun, 8 nolu Taç Yiğit olsun, Eray Çizik'le. Onlar da önlerde kaçmayı seviyor ama Erişenberk'ten liderliği alabileceklerini düşünmüyorum. Benim ilk tercihim 1. Mutlaka kuponumuzda olsun. Büyük ihtimalle de yarın favori belki çıkabilir. 1 numaralı Erişenberk ilk tercihim olacak. Altınoğlu Kader Gücü yaptığı son koşusunda Ankara'da 1300'e Kuleger yani liderliği almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ercan Çankaya'yla öyle güzel çalışarak geldi, yanına yaklaştı. Bir ara bir boya kadar çıkartacak Kulager yine tazeledi Salih Çelik'le ama Kader Gücü sonlarda burunla fotoda avlamasını bildi. Yarın Erişenberk'e en ciddi rakip olarak görüyorum. 6, sonra da 7 nolu Siyah Pençe Müslüm Çelik'le start alacak. Ankara'da 1200 metre mesafede bir mücadelesi vardı. Pardon 1500'e özür diliyorum. Yine Kulager'le kapıştı Siyah Pençe bu sefer. Ercan Çankaya'yla, hatta Kulager neredeyse kazandı demiştik. Salih Çelik'te Ercan Çankaya'yla gerçekten sonlarda etkili geldi ve de koşuyu 3-4 boy fark atarak kazanmasını bilmişti. 7'yi de kesinlikle ihmal etmeyecek. Endorfine gelince 3 nolu Safkan Gökhan Kocakay'la son Ankara işi 1200'de Kulager, Koç abi, Erişenberk demiştik 1 nolu Safkan için. Endorfin de o gün Vedat'la sprinte başladı. Ama Erişenberk bariyer dibinden gelip üçüncülüğü kendisi aldı. Şimdi yarın Gökhan Kocakaya'yla ilk defa buluştu. 3 nolu Endorfin. Yani bekleme yarışı mı yapacak, önlerde mi kaçacak? Hiç yani bir şeyimiz yok. 1200'de Salih Çelik'le güzel bir koşu çıkartıp kazanmıştı. Yani daha da sürpriz arayacaklar. Yarın sürpriz çıkar mı tam olarak bilmiyorum ama 3 nolu Endorfin'de yazmak kaydıyla burayı 4 safkanla geçeceğiz. 1, 6, 7 ve 3 şeklinde oluştu 5. koşudaki sıralamam sevgili dostlar.
Evet, geçelim 6. koşu handikap 17 dişilere mahsus 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kuma çıkacak. Evet, 11 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya baktığımız zaman yani yarış birazcık tempoya da binecek gibi. Maysaray yerlim gibi Ayhan seri bir safkan var. Son iki yarışı 7.lik 6.lık ama çıkıp liderliği alacaktır büyük ölçüde. E, sürate bindirir mi bilmiyorum. Roland tempoda mı götürecek arka grubu Mehmet Salih Çelik'te takip ederek. 2 nol Anadolu Edası olsun, 5 nolu Safkan olsun, 7 olsun. Yani koşuyu şöyle kafamıza koşturduğumuz zaman Nikobar'ın arkalarına yatacaktır bunu. 3. 4. olarak girecektir kısaklara, yani dişlere mahsus bu koşuda. Gökhan Kocakaya'yla çünkü 2000'de yaptığı bir koşusu var. Ankara'da handikap 14'ü kazanmıştı. Muhammed Özdemir'le liderliği alan safkanlar vardı. Sonra aralardan çıktı, liderliği aldı ve de son virajdan sonra yakalanmadı. Güzel bir performans sergiledi. Tabii ki 1400, 1500'de son iki koşusu arka arkaya ikincilik Nikobar'dan geldi. Şimdi Gökhan Kocakaya'yla ben Nikobar'ın net bir yarış yapmasını bekliyorum. Yani yarış tempolu gitse de yani üçüncülükle dördüncülükle viraj döndüğü takdirde yani o güçlü ataklarına yere sağlam basarak liderliği kendisi alacaktır ve de koşuyu bitirip kazanmasını bekliyorum. Altınoğlu Safkan yarın benim banko ismim olacaktır Nikobar. Tabii ki yarış tempolu gidecek için burada 5 nolu Safkan Akın Sözen'le, çünkü o da önlerde gitmeyi seven bir safkan. Bursa'da yaptığı ve Kocaeli'de yaptığı koşuları göz ardı edilmeyecek kadar gayet başarılıydı. Son Bursa yarışı çok başarılıydı hatta. İyi bir koşu çıkartmıştı. Liderliği kim alırsa ikinciliğe, üçüncülüğe yatabilir. Ve de virajdan sonra o da güçlü ataklar, çünkü cüsseli yani güçlü, çok sağlam bir safkan. 5 nolu safkan buna ciddi rakip olacaktır. Ve de 3 nolu Elrio sevgili dostlar, yabana atılmayacak bir safkan. Mert Gökalp Aslan'la 6'ya ciddi rakip olarak görüyorum ama 6 nolu Nikobar'dan net bir yarış yapmasını bekliyorum. Son düzlük yarışında Bankom 5 ile 3 nolu safkanları ikili için tercih yapacağım isimler olacak. Evet, 6. koşu sıralamam 6 banko, 5 ile 3 ikili için değerlendireceğim isimler. Evet, geçelim 7. koşu handikap 17, 3 yaşlı İngilizler 1500 kuma çıkıyor. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman 1 nolu İsmet'im kaçacaktır. 8, 9 nolu safkan 5 Full Mont. Ama sonlarda nefes kesecek bir mücadele bizleri bekliyor. Çok zor bir koşu sevgili dostlar. Yani koşuya baktığımız zaman tabii ki İsmet'in burada Narsil'le, Onur Müdür'le bir kere koştu. Yani Burada 8-10 safkan bu grupla ilk defa start alacak. Yani koşu zor. Bunu söyleyelim sevgili dostlar. Yani burada ayrımsı 3 nolu Narsil yaptığı son koşusunda, son iki koşusu müthişti. Son koşusunda harika bir koşu çıkarttı Mert Ali Solmaz'da. Yarış tempolu gitti. Bekleme yarışı yaptı ve de koşuyu kazanan 3 Ayhan Kurşun'la ilk defa buluştu. İlk tercihim olacak. İkinci atım 1 nolu İsmet'im olacak. Sonradan 5 nolu Fulmont, 6 nolu Riyakar, 9 nolu Anadolu Express ve de 2 nolu Kral Dayı diyeceğiz. Hatta burada Onur Müdür de mesela baktığımızda son 3 yarışı arka arkaya altıncılık elde etti ama ondan önce Ankara, Adana yarışları müthişti. Yani Fatih Sultan Mehmet Sansar'la nasıl bir sonuç elde edecek izleyip göreceğiz. 8 olsun, 7 olsun. Yani tam kapamalık bir ayak sevgili dostlar. 3, 1, 5, 6, 9, 2 sıralamam ama bu safkanlardan sonra yazmadığımız 4 nolu Onur Müdür, 7, 8, yani bunlar da üstünde baktığımızda Mehmet Keskin, Mehmet Salih Çelik'le 3'te 2 yapmışlardı. Adana'da arka arkaya kazanmıştı. Son çim yarışı Adana'da 1800'e ilk defa 212 günlük aradan sonra geliyor. Yani kapalı kutu nasıl koşacak Ankara'da belirsiz, yani tam kapamalık ayak ama benim sıralamam 3, 1, 5, 6, 9, 2. Belki bu safkanlardan bile yatarız. Çünkü Onur Müdür olsun, 7, 8 olsun gerçekten iyi safkanlar sevgili dostlar. Haş da yapıp geçebiliriz. Bütçesi elverişli olan arkadaşlar haş yapsın geçsin derim. Bu koşu 7. koşu birazcık tehlikeli geldi bana. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. 3, 1, 5, 6, 9, 2 çizgi. Dileyen arkadaşlar haş yapabilir. Bu koşuyu zor. Evet, geçelim 8. koşu kısa vadeli dişiler mahsus 3 yaşlı İngilizler 1900 çim 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 3 ile 7 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, büyük ölçüde yarın belki sürdürek favori de çıkabilir. Tam olarak kestiremiyoruz. Son koşusunu Ankara kısa vade altı 1900 içinde Selim Kaya ile çıktı. Hatta liderliği aldı mı almadı mı yani yarışı tekrar tekrar izleme şansına sahip olduğumuzda liderliği almıştı sevgili dostlar bu safkan. Selim Kaya ile ondan sonra son 200'e girildiğinde yani rolanti tempoda gitmeye başladı. Baktı olmayacak çünkü sprint atan safkanlar çoktu. Enseye bastı. 10 safkanın arasında 9. oldu. O yarışta Mehmet Salih Çelik eşliğinde piste çıkan o da Snow Show vardı. Sonlarda etkili geldi o da.
Dördüncülük çıkarttı. Ben 5 nolu Safkan ilk tercihim olacak. İkinci atım 1 nolu Safkan Queen Proteo. Mehmet Akyavuz'a İstanbul'da grup 3 olsun, grup 2'de olsun 1900'de çok çok iyi koşular çıkarttı. Şimdi Ankara'ya geliyor sevgili dostlar. Bu Safkan genelde Ankara'da yarış hayatına başladı. İki yarış gördükten sonra Adana koşuları vardı. Sonra İstanbul'a gitti. Son koşusu Bursa'daydı. Özcan Yıldırım'la üçüncülükte ayrıldı. Ben Ankara çimine gelecek. Ben bir nolu Safkan'ı kesinlikle ihmal etmeyeceğim. 7 nolu Safkan Ayhan Kurşun'la Ekürler. 4 nolu Rodop Güzeli Onur Yıldız'a bakmayın son koşusunu 7. olduğuna. Çünkü gruba baktığımız zaman grup 10 için o kadar da uygun bir grup değildi. Şimdi mesafenin biraz daha uzaması, çünkü uzunda Bursa pistinden çok iyi tanıdığım bir Rodop Güzeli Onur Yıldız'a sürprize imza atabilir. 4 ve son olarak da 3 2 nolu Safkan, özür diliyorum. 2 nolu Safkan'ı da kuponumuza iliştireceğiz. Burada sıralamam 5, 1, 7, 4 ve 2 şeklinde. Altınoğlu Safkan ben de Gökhan Kocakaya'yla kuponumda yer vermeyeceğim. Çünkü mesafe uzun. Yapacağı koşuda mesela baktığımız zaman yine çünkü liderliği almaya çalışacaktır. Ama sonları sprint atacak safkanlar bence daha etkili olduğunu düşünüyorum. 5, 1, 7, 4 ve 2 benim sıralamam bu koşu için. Bir tek Altınoğlu Safkan'ı kuponumda yer vermeyeceğim. Bunu da dile getireyim sevgili dostlar. Burası 6 dışarıda, geri kalan safkanları yazdık mı kapatmış olacağız. Evet sevgili dostlar, 8. koşu için söyleyeceğim bu kadar. Geçelim 9. koşumuza. Şartlı 3 dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çim 5 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bu yarışta şöyle baktığımız zaman bir nolu safkan ilk yarış hayatını kazandı. İki nolu safkan ikinci yarış hayatına Gökhan Kocakay'la öyle sprint atıp geldi ki bariyer dibinde kazandı. 3 nolu safkan aynı şekilde sprint atarak geldi, kazandı. 1300 metre İsa Akyavuz eşliğinde. Hatta rahat bir, yani rahat derken yarım boyla kazandı ama güzel bir koşu çıkarttı. Ondan sonra burada 4 nolu Safkan, o da ilk yarışında sprint atarak geldi. Mehmet Salih Çelik'le rahat bir koşu çıkarttı. Kazandı. Rahat tempoda fotoya girdi. Girişi çok güzeldi. Yani koşuya baktığımız zaman bir nolu Safkan'ın ben Müslüm Çelik'le hem cüsseli hem kazandığı o koşuda hatta Geçen koşularda da zaten anlattım sevgili dostlar. Bon Mind Müslüm Çelik'te ben burada baktığımız zaman daha diri, daha şey gördüğüm bir safkan. İlk yarışında tekrar tekrar izledim. Ben bir nolu tarafındayım. Bir nolu safkanın Müslüm Çelik'te kazanmasını bekliyorum. Benim yarın ikinci altılı ganyanın için 9. koşu, 5. koşuya tekabül eden bu koşuda banko ismimdir. İkinci banko adayımdır veya tek bankolu oynayacak arkadaşlar buraya yönelebilir. 6. koşuda bankomuz vardı. Orayı yıkabilir. İkinci altılı ganyan için tabii ki birin ciddi rakibi 2, 3, 4 yani burada ikili öneremeyeceğim sevgili dostlar. 2 de ikinci yapabilir, 3'te, 4'te, belki 2'de kazanabilir, 3'te, 4'te kazanabilir. Yani güzel bir koşu ama ben bir nolu tarafındayım, bir nolu safkan tarafındayım. Benim yarın ikinci banko ismimdir. 9. koşuda bir nolu safkan. Evet, geçelim 10. koşuya. Kısa vade handikap 22, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çime çıkacak. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya döndüğümüz zaman sevgili dostlar gerçekten iyi bir koşu bizleri bekliyor. Yani burada sıralamam şu şekilde oluşacak. Yani 1900 metre çim liderle Yezer Döver belki alır, tempoyla devam ediyor. Oğlum Faruk arkasına Mücahit Bey'le bomboş kiloyla yatabilir. Yani baktığımız zaman koşuda Lordum geçen koşusunda zaten önerdiğimiz kazandı. Bir tane 1900 işi vardı. O da dördüncülük, beşincilik mi ne elde etmişti. Sonra bir toparlandı. Güzel koşular çıkarttı. 1600'e kazandı. Son koşusu gayet başarılıydı. 2 nolu Lordum'un yine etkili koşmasını bekliyorum. Bir nolu Safkan ikinci tercihimiz olacak. Çakmakşah. Sonradan 3 nolu Bahadır Akın Sözen'de ilk defa tercihlendi. Mutlaka yazacağız. 5 nolu Habbe Mehmet Akyavuz'da son 3 koşusu çok başarılı Ankara'da. 1400'ü kazandı. 2200'e güzel ikincilik. 2400'ü kazanan bir safkan. Mehmet Akyavuz'u iyi koşar. 7 nolu Le Patron Müslüm Çelik'le ihmale gelmeyecek bir safkanımız. Yani burayı ben birazcık kalabalık tuttum. Başta 2 olmak üzere 3, 1, 5, 7 olarak değerlendirdim 10. koşuyu sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara programım bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Herkese bol şanslar.